Yapılamaz. Hı hı. Onun için bu boyutun devamı. Kara harekatı için e, e, Suriye'yi İran'ın yanına çekmekten, e, Irak'taki durumu denetim altına almadan yapılacak bir kara harekatı hangi derinliğe gidecek, ne kadar olacak? Geçen sefer yaptı. Dördüncü günde Amerika'dan telefon geldi, durdurun diyoruz size diye. Yani demek ki <laughs> belli bir boyuta kadar yapılıyor. Bu sefer e, izin verecek mi? Bölgedeki diğer sistemler ne istiyor? Artık eskisi gibi başıboş devletler yok. Bakın herkes birbirinin iç işlerine laf söyleyebilecek güçte.
Hocam A B D artık elimizi tutmuyor diye açıklama yapıldı hükümetten.
Ah. <laughs> Bilmiyorum. Yani uluslararası konjonktür pek onu e, göstermiyor. O da kamuoyuna yönelik e, bir açıklama. Ne diyeceksiniz?
Aslında Türkiye'den Suriye'ye yönelik beklentilerle bağlantılı bir şey.
Tabii her işte iç içe girmiş durumlarda e, bunda e, maalesef anlamaları gerekiyor.
Evet.
Yani bu güç kullanımı mutlaka olacak.
Yani e, bu terörle mücadeledeki yeni strateji bir anlamda e, bölgedeki dengelerle birlikte farklı olarak şekillenebilir önümüzdeki dönemde diyorsunuz.
Tabii şekillenebilir, kullanacaklar ama çok büyük bir değişiklik boyutun e, olamaz. Vali karar vermedi, oradaki komutana söyledi. O yapılacak operasyonları yaptı. Biraz daha ölü sayısı arttı. Bu taraf böyle oldu. E, ama en sonunda gene işte bir masa operasyonu, oturma operasyonları oluyor.
Evet.
Ama kamuoyunun belli bir e, boyutta bunu e, hazmedebilir duruma hale gelmesi lazım. Şimdi muhalefetteyken bir şeyler söylüyorsunuz. O çok kolay.
Hı hı.
Yani yapalım bunu, şöyle edelim, vururuz.
Evet.
E, askeriyenin de söylemini ben anlıyorum. Ne diyecek? sekiz yüz bin kişilik ordu, biz e, otuz sene operasyon yaptık. Uluslararası alanda bu tür operasyonlarda başarılı olmuş ülke yoktur. Bunu da demeyecek, kazandık. Yani o kadar masraf, o kadar ordu bilmem ne kaybettik diyemez.
Peki.
Yahut eşitlendik de diyemez. Bütün bu psikolojik olayları anlıyoruz. Ee, hazım edecek hale ne zaman geleceğini tarafları merakla bekliyoruz.
Peki.